Üçüncü videoya hoş geldiniz. Render'dan bahsedeceğim. Kendisi benim en sevdiğim ücretsiz bulut sunuculardan biri. Peki Cloud nedir? Bundan bahsedelim. Siz bir uygulama yazdığınızda bunu kendi cihazınızda lokal olarak çalıştırırsınız. Mesela gördüğünüz gibi ben bu programı çalıştırdığımda 192.168.1.125, bu benim modeme bağlandığım IP adresi ve 8001 portu. Hemen gidelim. Burada da fark edebileceğiniz gibi şu anda aslında program benim cihazımın içinde çalışıyor. Diğer insanların cihazıma erişimi olmadığı için benim yazdığım uygulamayı kullanamayacaklar. Yani kendi cihaz sınırlarımda kalmış olacağım. Fakat ben uygulamamı eğer buluta yüklersem bulut benim yerime benim programımı diğer insanlara ulaştırabilir. Bu noktada Cloud dediğimiz şey aslında birebir başka bir bilgisayarın arka planda çalışması aslında. Render gibi sağlayıcılar kendi sunucularını, kendi bilgisayarlarını bizim erişimimize vererek dışarıya hizmet çıkartmanızı sağlar. Eğer siz kendi cihazınızdan başka bir cihaza herhangi bir portunuzu ya da herhangi bir uygulamayı servis ederseniz yaratabileceği güvenlik açıkları çok fazla olacaktır. Ayrıca bilgisayarınızı tüm dünyaya açmak anlamına gelir. Bu da istediğimiz bir şey değil. Kişisel bilgisayarınızı eğer bilmiyorsanız server olarak kullanmayın. Bunun yerine bizim için bu işi yapan cloud'lar var. Tamam, cloud'un ne olduğunu anladıysak Render.com'a kayıt olduktan sonra gelin devam edelim. Evet. Render hesabınızı açtıktan sonra böyle bir ekran sizi karşılayacak. Buradan Web Service diyerek servisinizi oluşturabilirsiniz. Mesela benim repom var gördüğünüz gibi GitHub'da. Eğer forkladıysanız sizde de burada gözükecektir. Fork yerine çatallamak da diyebiliriz. Buradan projeye tıkladıktan sonra türünü belirliyoruz. Tür olarak Docker kullanacağız. Bunu bir sonraki videoda anlatırım. Buradan devam ettiğinizde Frankfurt seçin çünkü biz Türkiye'deyiz. Avrupa en yakın lokasyon. Gördüğünüz gibi diğer lokasyonlar bize uzak. Burada bedava planı seçin. Port 8080 yazarak bizim Nginx aracımızı dışarıya çıkartalım. Buradan Deploy Web Service dediğinizde siteniz anında ayağa kalkacak ve kullanıma başlayabilirsiniz. Peki nasıl gözükecek? Sitenize gittiğinizde böyle bir tane space ikonuyla karşılaşmanız lazım. Eğer buradaki URL kısmına hello yazarsanız yapay zekaya hazırlatmış olduğum saçma sapan bir siteye gelebilirsiniz. Onun kaynak kodu ise buradaki index.html'in içinde. Buradaki kodlara da gelecek videolarda geleceğiz. Cloud tarafındaki kısım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.